Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yoğurtlu şehriye makarnası yapacağım. Bir kase bunun için şehriyem var. Suyumu hazırladım. Hemen tencereye koyuyorum ve pişsin. Şöyle koydum. Ocağımın altını açıyorum. Demleme yapmayacağım ben bunu. Normal haşlayacağım ve süzeceğim. Şöyle üstünü geçecek kadar suyunu koydum. Hemen karıştırayım. Evet. Bir miktar da tuz koyacağım içine. Hemen tuzunu da ayarlayalım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuzunu koydum. Yoğurdun içerisine tuzunu koyacağım için az koydum tuzunu. Bu pişmeye devam etsin. Evet, güzelce kaynıyor. Arada böyle karıştıralım ki dibine tutmasın. 5 dakika kadar daha kaynayacak. Bir daha bakalım, altını kıstım. Evet. Şöyle kenardan ezelim bakayım. Olmuş şimdi. Hemen süzeceğim. Buraya lavabonun içerisine aldım. Soğuk su koydum içine. Şöyle bir karıştırıyorum. Soğuk su koymamın sebebi makarnanın birbirine yapışmaması arkadaşlar. Şimdi süzeceğim. Burada kornişon turşu ve havuç turşularım var. Bunları hemen doğrayacağım. Küp küp. Şöyle iki taraflarından küçük küçük doğrayalım. Bunları ben kendim yapmıştım. Büyük gelenleri biraz daha küçülteyim ki çok büyük olmasın turşular içerisinde.
Bir tane daha doğrayınca yeterli gelecektir. Bir kase gelir bu. Evet, bu tamam. Hemen tabağa alayım onu. Şimdi aktarıyorum hemen tabağın içerisine. Bu havuç turşularımı da doğruyorum. Ben bunları doğramaya devam edeyim. Yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Burada turşularını ayarladım. Şimdi yoğurdunu ayarlayacağım. Şöyle kasemi koydum buraya. 2 tepeleme yemek kepçesiyle 3 yemek kepçesi yoğurdu koydum. Ve mayonez koyacağım. Mayonezini de içerisine aktarıyorum. Şöyle. Evet. 2 yemek kaşığı kadar mayonez koydum. İsteyen koyar, isteyen koymaz. Kendi arzunuza kalmış bir şey. İçerisine sarımsak da koyabilirsiniz. Şimdi malzemelerini ben birleştiriyorum hemen. Biraz da tuz koyalım. Şöyle. Tuzunu da attım içerisine. Şimdi karıştıracağım. Yoğurdu az gelirse ilave edeceğim hemen yoğurdundan. Evet, bu şekilde bile çok güzel <laughs> yenilebilir. Çok lezzetli görünüyor böyle de. Şimdi hemen makarnayı içerisine aktaracağım. Evet, makarnayı karıştırıyorum. Makarnayı yoğurdun içine ilave edip, evet, çok lezzetli görünüyor.
Bu tamamdır. Şimdi iyice birbirine yediriyorum, harmanlıyorum makarnamızı. Evet arkadaşlar, ben makarna salatasını hazırladım. Bu şekilde oldu. Çok da güzel görünüyor. Yapan herkese afiyet bal şifa olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki yemek tariflerinde, vloglarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.